Kur'an'da en çok uyarılan inanç sapmalarından biri şirktir. Şirk, Allah'ın yanında başka otoriteler kabul etmek, ona eş koşmak, Allah'a ait olan ilahlık ve kulluk hakkını başkalarına vermektir. Kur'an, bunu insanın işleyebileceği en büyük günah olarak tanımlar. Allah şöyle buyuruyor: Allah kendisine şirk koşulmasını asla bağışlamaz. Bunun dışındaki günahları dilediğine bağışlar. Kim Allah'a şirk koşarsa büyük bir günah uydurmuş olur. Nisa kırk sekizinci ayet. Bu ayet bize şunu gösteriyor. Şirk affedilmez tek günahtır. Çünkü şirk Allah'ın birliğini reddetmektir. Hatta Kur'an şöyle seslenmiştir. Eğer şirk koşarsan amelin boşa gider ve ziyan edenlerden olursun. Zümer altmış beşinci ayet. Şirk sadece putlara tapmak değildir. Bir insana, bir lidere ya da bir otoriteye Allah'a ait olan yetkileri vermek, helal ve haramı Allah'ın dışında bir kaynaktan sorgusuz kabul etmek, Allah'la aranıza aracı koymak, Allah'tan başkasına dua etmek, kalbini Allah'tan çok başkasına bağlamak da şirktir. Bu yüzden Kur'an bütün insanlığa tek bir çağrıda bulunur. Benden başka ilah yoktur. O halde bana kulluk edin. Enbiya yirmi beşinci ayet. İşte tevhid budur. Yalnızca Allah'a yönelmek, sadece ona güvenmek ve yalnızca ona kulluk etmek.